Kuruluşumuzun ilk yılında yüzüncü Yıl Tarih Kültür ve Sanat Derneğimizin ilk sergisi Kütahya'mıza Cumhuriyet'in yüz Yılı adına koyduk ve Muharrem merhum Muharrem Ak <clears throat> Muharrem Akyol anısına da önem bir arz ettik. Buraya katılan tüm sanatçılardan, özellikle dışarıdan gelen misafirlerimize sizin adınıza hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Resme önem veren Kütahya halkımıza ve bu resimlerdeki anlatılan ifadeleri kalemleriyle, fırçalarıyla e, yapan tüm misafir sanatçılarımıza da kutluyorum. Hepinize saygı ve
Gerçekleştirilmiş olan bütün organizasyonlarda bizi yalnız bırakmayarak aramıza teşrif eden, şeref veren çok değerli komutanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğümüzün çok kıymetli müdürü, sivil toplum örgütlerimizin, sendikalarımızın, S T K'larımızın çok değerli yöneticileri, bilgi, birikimi, deneyim ve tecrübeleriyle her daim bizlere ışık olan çok kıymetli büyüklerim. Bir işi bir işçinin sadece eliyle yaptığında işçi, eli ve aklıyla yaptığında usta, eli, aklı ve gönlüyle birlikte sevgisini katarak yaptığında zanaatkar olmanın hazzını, onurunu her daim kendilerine yakıştırdığım sanat ve sanatçının şehri Kütahya'mızın çok kıymetli zanaatkarları. Cumhuriyet'in yüz yılı temalı bir sergide Kütahya'mıza değer katan bir sanatçımızın ismine ithafen açılan böyle bir serginin açılışında sizlerle birlikte olmaktan, sizlerin de bizlerle birlikte olmanızdan duyduğum haz, gurur ve onur bizler için yeterlidir diye düşünüyorum. Rabbim emeklerinizi bereketlendirsin. Ülkemizin dört bir tarafından aramıza teşrif buyuran eserleriyle, bilgi, birikim, deneyim ve tecrübeleriyle sergimize, sanatımıza değer katan çok kıymetli sanatçılarımız, Kütahya'mızda metfun bulunan türbelerdeki ecdadımız, hali hazırda yaşayan muasırlarımız da birçok kanaldan beslenmişler. Kanallardan bir tanesi Kastamonulu Şeyh Şabani Veli Hazretleri. Kendileri der ki gelişiniz güzel, gidişiniz güzel, her işiniz güzel olsun inşallah. Ben serginin açılışında A'dan Z'ye, Elif'ten Y'ye varıncaya kadar emeği olan, alın ve akıl teri akıtan herkese şükranlarımı arz ediyorum. Geçmişten bugüne gelinceye kadar Kütahya'mızda sanat ve sanatçı anlamında hizmet edenlere vekaleten, hali hazırda bizlerle birlikte hizmet etmekte olan muasırlarıma asaleten, gelecekte de hizmet edecek olanlara niyabeten teşekkürlerimi arz ediyorum. Sizleri saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Amil Üçbaş sanatçımız.
Amil hocam tabii.
Sayın Aslıhan Şenay.
Bir Amil hocam bize doğru şöyle. Aynen. Hocam zaten siz çalışıyorsunuz ki eserleriniz burada.
Tebrik ederim. Vallahi ne güzel yani.
Evet şöyle.
Tebrik ediyorum. Ellerinize sergi merak ediyorum.
Sayın Cemal Yenel.
Cemal Bey nasıl? Maşallah.
Sayın Emin Cankale.
Burada mıdır? Emin Cankale yok herhalde.
Geldi.
Geliyor mu? Emin Bey hoş geldin. Seni bekliyorum. Değil mi üstadım? Yani genç sanatçılarımız.
Tabii yetişmesi lazım.
Maşallah. Yani. Teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Çok sağ olun.
Sayın Gülfidan Üçbaş.
Hayırlı olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Ellerinize sağlık.
Tamam.
Sayın Baş, Sayın Müdür.
Evet. Evet şöyle.
Dursun da reklam.
Evet.
Evet.
Çok güzel abi. Abi.